Yani bu psikolojik olarak o mentörlere düşen görevi yerine getirmedikleri için Halis Özkaya mı neyse Fenerbahçe'yi katletmiştir. Katletmiştir. Fenerbahçe 70 milyon euro borç altına girmiştir. Ödemeler yapmaktadır. Bir hakemin düdüğüyle bunlar bağımlı olmamalıdır. Eğer olursa o zaman kaos yaşarız. Bu kaos daha da büyür. Trabzon'da Cüneyt Çakır <clears throat> Türkiye'nin en büyük hocası, Avrupa'nın işte şöyle, ben hakem olmadığını iddia ediyorum, söylüyorum. Trabzon'un en azından berabere kalabileceği maçta mağlup olmasını sağladı. Ve puan listesine baktığınız zaman, bu değerlendirmeleri yaptığınız zaman Fenerbahçe 6. haftanın sonunda en yakın rakipleriyle 4-5 puan önde yürüyebilirdi. Fenerbahçe yine şampiyon olacak. Kadrosuyla olacak. Ve bunları hepsini uyarıyorum. Bak, herkesi uyarıyorum. Yarın Van Persie olmaz. Nani olmaz. Yarın Diego olmaz. Sneijder olmaz. Eto'o olmaz. Siz burada 3. sınıf futbolculara hakemlik yaparsınız. 3. sınıf oyuncularla oynadığımız için tribünler zevk almaz. Futbol Federasyonu hangi ligi yönettiğinin farkına varmaz ve hakemlerin de hepsinin değeri olmaz. <coughs> Van Persie yani ve diğerleri burada oldukları için, onlar bunlara hakemlik yaptığı için Avrupa'ya gittikleri zaman da diğer oyunculardan bunların farkı olmadığı için daha rahatça maç idare edebilirler. Yarın 15 sene önceye döneriz. 3. sınıf oyuncularla Türkiye Ligi oynamaya devam eder. Bu hakemlerin de hiçbir tanesi buralarda olamazlar. Bu paraları da alamazlar. Bunu da bilsinler. Ayıp. Ayıp ki ne ayıp. Yani futbolda diyoruz ki kaos olmasın, konuşmayalım ve konuşmuyoruz. Mektupla bakın derdimizi anlatmışız. Şimdi burada görev Futbol Federasyonu. Futbol Federasyonu ne yapacak? İçerideki bu kulüplerle problemi olan hakemleri temizleyecekler. Başka hiçbir yolu yok. Ali Palabıyık, Mete Kalkavan, gelsinler ata yapsınlar. Bakın Kasımpaşa maçına Deniz Ateş Bitnel'i verdiler.
<clears throat> Ama içeriye bakıyorsunuz. İçeride Fenerbahçe Eskişehir, Fırat Aydınus. Fenerbahçe Antalyaspor, Bülent Yıldırım. Fenerbahçe Bursa, Barış Şimşek. Niye genç hakem göndermiyorsun? Madem ki Fenerbahçe maçına Kasımpaşa'da Deniz Bitner gibi bir hakemi atayabiliyorsun, tayin edebiliyorsun. O zaman içerideki maçlara da genç oyuncuları gönder. Hata yapsınlar. Onlar da Deniz Çoban gibi çıksın dersinler ki ben bilmeden hata yaptım. Bizler de bunları hoşgörüyle karşılayalım. Ama böyle çok amiyane bir kelime söyleyeceğim. Kaşarlanmış hakemlerle bu iş yürümez. Bunu bilsin. Önce Türkiye Futbol Federasyonu, sonra Merkez Hakem Komitesi.